Dur bakayım, ben bir bakayım uyuşturucu ne kadarmış. Yok ya, gerek yok. Çektin ya.
İlimizde huzur ve güvenin sağlanması, tüm ülkemizde kamu düzeninin sağlanması amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleri ve İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla bugün Babaeski, Lüleburgaz ve merkez ilçelerinde elli bir merkeze, elli bir şüpheli şahsa yönelik olarak emniyet güçlerimizce operasyon düzenlenmiştir. Bu e, hedef şahıslardan kırk dördünü şu an itibariyle yakalamış bulunmaktayız ve yedi yüz üç gram da esrar ele geçirmiş bulunmaktayız. Ayrıca sahte para ve e, hassas teraziler de elimizde. E, bu bugün yakaladığımız yedi yüz üç gramla birlikte aslında e, ilimizde Cumhuriyet tarihinin en yüksek yüz bir kilogram esrara ulaşmış bulunmaktayız ve e, çok önemli bir miktar ele geçirmiş bulunmaktayız. Bu operasyonlarımız devam edecek. Çocuklarımızın zehirlenmesine ve aile yapımızın bozulmasına asla izin vermeyeceğiz. İlimizde bu konuda halkımızın desteği tamamıyla arkamızdadır. Aslında bu elli bir e, şüpheli şahıs da halkımızın bize yaptığı ihbarlar ve halkımızın desteğiyle tespit ettiğimiz noktalardır. E, uyuşturucu tacirlerine ile mücadelemiz devam edecek ve bugün yürüttüğümüz kökünü kurutma operasyonu, adı da kökünü kurutma operasyonudur. Tümünün inlerine gireceğiz ve tamamını kurutuncaya kadar da mücadele etmeye devam edeceğiz. Ben e, bize bu konuda anneler bizim yanımızda, e, kardeşler bizim yanımızda ve uyuşturucudan kurtulmak isteyen, e, bıktım ben bu işten diyen kişiler yanımızda. Bunların desteklerinin devamını e, bekliyorum. E, mücadelemizin kararlılıkla süreceğini, e, kökünü kurutuncaya kadar çalışmalarımızın süreceğini buradan tekrar ifade ediyorum. Tüm emniyet çalışanlarımıza, halkımıza teşekkür ediyorum verdikleri destekten dolayı.
Operasyonumuz daima sürüyor. Ama bu sabah yedi otuzda başladığımız operasyon iki saatte kırk dört kişiyi, kırk üç kişiyi ele geçirmiştik. Az önce bir kişiyi daha yakaladık. Yani yedi otuzdan beri aslında operasyonumuz devam ediyor. Ee, elli bir şüpheli şahsa yönelik olarak, elli bir merkeze yönelik olarak kırk dördü şu an elimizde. Diğer yedi kişiyi takip etmeye de devam ediyoruz.
Uyuşturucu ticareti değil mi efendim?
Evet, uyuşturucu ticareti yapanlara asla izin vermeyeceğiz. Bunların hepsini yakalayacağız. O yedi kişiyi de takip etmeye devam ediyor arkadaşlarımız. Onları da ele geçireceğiz. Diğer illerde devam eden ayağımız var. Ee, o illerin emniyet müdürlerine, emniyet çalışanlarına, görevlilerine de valilerine teşekkür ediyorum burada.
Sahte paralar var.
Evet, sahte paralar, evet.
Basın notu.
Ha, şöyle bir bakalım.
Evet.
Sayın Valim.